Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Doch TV'den bu videoyu izleyen arkadaşlar. Evet, uzun zamandan beri Doch TV video gelmiyor çünkü uzun zamandan beri canlı yayın açmıyorum. Bir canlı yayın patlattık ve hemen arkasına da Doch TV'ye izlenecek birkaç tane video vereceğiz arkadaşlar. Bak herkes chat'e ay YouTube'ları yazmaya başladı bile. Eğer canlı yayınlarımızı kaçırmak istemiyorsanız aşağıdaki linkten tıklayıp yayınlarımıza gelebilirsiniz. twitch.tv/doch adresinde yayındayız. Hadi bakalım. Ebo yine neyin peşinde?
Dark Lord'um ya.
Ebo bir şeyler deniyor.
Lan! Sevgili kahve sakinleri. Aha, burada mısınız lan, çay var mı?
Çaylar! Bir ara korku oyunu yapacağım.
Benim ilacım sensin.
Tabii efendim.
Bu niye gaza geldi peki? Hey, aynaya bak. Ayna. Niye böyle bakıyor ki?
Bana sanalda artık yapan velede bak ya.
Ben aşağı iniyorum, sen de bekle o zaman.
Rost! Rost! Hemen oynamalıyız. Can Leo 3. ay teşekkürler.
Hemen oynamalı.
Bence
Hoş lan!
Gelin gelin.
Buradan da bak.
Bismillah. Oğlum FIFA hiç ya. Sıfır futbolla alakam.
Aynen öyle.
Yok kanka, senin de yok değil mi?
Yok yok, sıfır abi.
Kaç
Futbol oyunlarına karşı hiç ilgim yok yani.
Chat'teki kaç kişinin futbolla arası yok ya?
Kardeş bizde yok. Bir Utku yeni başladı. Banlıyorum.
Başladım.
Kanka gel. O harbiden ban. <laughs> Hasta mısın oğlum sen?
Aramızda yeri yok.
Harbiden banladı ya.
Yok.
Manyak işte ya.
Hadi lol.
LOL olur bu arada.
Bizim Emre'nin oynayışı değil mi?
Kanka bence ben ya.
Kanka Emre de böyle oynuyor ya.
Bızınks.
Sokurt.
Arıyor, beni arıyor. Beni arama yavrum.
Arkamda.
Ne?
O süslemeler.
O harbiden o nasıl gitmedi lan?
Beni arama yavrum.
Kanka oyun bozsun iyice çok şey yapma.
Bu ne?
O süslemeler hiçbir yayıncıda yok biliyor musun?
Çünkü hiçbir yayıncı böyle bir yeri değerlendirecek kadar zeki değil.
Eyvah eyvah.
Ne diyor ne diyor?
Sen maloz musun? Aptal mısın lan?
Sıkıntı
Oğlum ben bunu bilirim bak. Ben bu çocuğu bulurum lan.
Bir zekan olmadan böyle yorumlar yapabiliyorsun.
Mal mısın oğlum sen?
Bu nasıl kamera lan?
Ananı avradım. Selamünaleyküm. Dayı.
Aleykümselam.
Ağzından sigara düş.
Sigarayı bırakmadı.
Vay, sigara yapışmış bence dudağına. Sigara burada kalınca bir yapışıyor ya kanka, onun gibi olmuş.
Helal helal helal.
Öylesine dalga geçti.
Gerizekalı.
No way.
Allah'ım ne olur Kha'Zix gelmesin. Ah geliyor geliyor.
Çok heyecanlı lan.
Öldü kanka bu arada.
Ya da yine kapat.
Sıçraya öldü.
Lan gerildim.
Dost benimle oynamak ister misin? Bir round.
Bir salise kalalım.
At sanmıyorum burası. Can abi.
Ne oluyor amına koyayım?
Al sana şaka.
Sikeceğim.
Terbiyesizlik yapma ya.
Çok iyilik bu arada ya.
Oğlum harbiden ben de öyle okudum lan.
Az siktir. Ben ikimi bu yapacağım.
Harbiden böyle bir nick yapıp herkese abone olasım geldi şu an.
Sikeceğim, hoş geldin.
Sikeceğim.
Terbiyesizlik yapma ya.
Ya aptal. <laughs> Abi öyle bir yazmış ki yabancı bir isim gibi.
Geçen gün Tuğkan abi senin hakkında bahsediyor.
Ne diyor?
Ki, Eray diyor gitse diyor ben diyor birinci sıradayım şu an Twitch'in en yakışıklısı ama Zayman'la benzer.
<laughs> Yerli Thor ya.
Ortadaki yıldırım.
Bu arada tarafsız Twitch'in en yakışıklısı Bone'dir ya.
Ben sana mecburum.
Aman aman.
Yemin ederim çok korktum.
Lan ne?
İyi misin lan? An önüne baksana, adam öldü ama.
Birazdan
Adam yerden kalkamadı lan.
Gel abi anlat anlat abi.
Lan bir durun şuraya, silah alana bakın. Oraya bir daha gidersen koyarım. Kim o Victor?
Sakin, Sakin olmasın, böyle şeyler yaşanmaz.
Gel buraya gel.
Adamı dinlesene! Adamı dinlesene! Adamı dinlesene adamı!
Hepsi mi manyak bunların?
Remastered'ı değil mi bu?
Ben niye öldüm lan?
Sıra sıra ölmeyelim, bekle ben şunu çekeyim.
Aa bu bizim oynayacağımız bir araki oyun değil mi bu?
Hala oynayacağız ya.
Kanka, Kanka başladık sırf öğrenek diye Utku salağa direkt quit attı oyundan ya.
Niye sıkıldın mı lan?
Hata yiyormuş.
Kanka ne güzel oynuyorduk var ya.
Saçma saçma şeyler söylüyor.
Bunu bir ara oynarım. Onu bir ara.
Tabii, Tabii.
Merak ettim. Roleplay olacak.
Kendime şunu. Atlan götünüyorsan. Ay. Sonra beni de kaldırsana.
Geliyorum. Ama dolaba düşürmüşsün ya.
He ne oldu ki?
Ama dolaba düşürmüşsün. Hi ha ha hi ha ha.
By the way İrem 3. ay. By the way İrem 3. ay. Oo abi yayına çağırmaydın sen, iyi yayınlar, teşekkürler. Huak var Prime ile 3. ayını kutlamış. Sea aleyküm selam.
İbo'cum beni duymuyor musun ya? Ya F'ye basıp konuşacaksın ya İbo.
Alo.
F mi dedin? Çağrı imposter.
Salak mısın kızım sen? Ne zaman F dedim ya?
F'ye basarak konuşacaksın İbo dedi ya.
Ya oğlum salak salak konuşma ya.
Şaka mı? Bu şaka mı? Bu yaşanan şaka mı bu?
Ya bu Sinjo var ya kanka bak 7-24 Val oynayıp en rezil oynayanlardan biridir bak harbi diyorum. Bak harbi diyorum ya.
Utku.
Aa.
Lan yeter!
Bir düşman kaldı.
Tryndamere kardeşim. Bu hero oyunda bak, League of Legends denilen oyunda ölüm denilen bir şey var kardeşim. Grey screen denilen bir şey var. Bu hero'nun ultisi 5 saniye boyunca ölümü reddediyor. Bak o çocuğuna bak, ölümü reddediyor. <laughs> Ölüm kapısına kadar gelmiş lavuğun diyor ki ölmen gerekiyor diyor. Bütün hero'lar sırtına binmiş, omuzlarına binmiş, ben reddediyorum diyor. Adam ölmeyi reddediyor. Bak bak, adam ölmeyi reddediyor ya, sen kimsin ama yani, anladın mı? Hero'nun Q'su altında bir can barı var. Vurdukça pasifi durmadan doluyor. Q'sünü eğer ki kullanmazsan sana kritik vuruş hasarı veriyor. Eğer ki kullanırsan da sana can veriyor. Eğer ki bu hero'ya sırtını dönersen
Bu ne, League of Legends şampiyon tanıtımı videosu.
Sana W atarsa
Şampiyon Spotlight kanka.
Slow veriyor. Kaçama diye. Daha bitmedi. Kaçmamana bir ihtimal daha verebilmek için de bir tane de E skill yapmışlar. Dibine kadar yaklaşıyor.
Öldüreceğin sırada da ultiyi basıyor. Ananı, avradını, saatler boyunca verdiğin minyon savaşınıdır. Sen istediğin kadar botta mücadele ver. Sen midde mücadele ver. Sen ejderi al, bize ne umurumuzda dahi değil.
O videoyu
Sen kimsin diyerekten seni öldürüyor. İstediğin kadar 13'e 0 kit AD carry ol, Jinx ol, try böyle
WR W
diye baktıktan sonra hiçbir şekilde kaçmana mücadelen yok. Bak sana League of Legends'ın en ufak özetini anlattım. Kardeşim başlayacaksan başla, saygım sonsuz. Ama psikolojini ben bir yayıncı olarak seni düşünüyorum ve seviyorum.
LoL'ü bıraktığımda çok mutluyum.
Kanka burada durdur. Kanka burada durdur. Furkan'ın attığı videoyu aç.
Evet.
Ebo'nun tanıtımı mı daha iyi, o mu daha iyi bir karar verelim.
Ben de enayi sesi var orada.
<laughs> Ya
Selamun aleyküm. League of Legends'te bu hafta Ranked maçlarında en fazla puan kazandıran 10 tane hero'yu açıklıyorum. Bak iyi dinle. 10 numara Sona.
Sonra.
Yani 54 böyle yüzde.
Bu biraz küfürlü.
9 numara Rumble. Böyle hani bir şey atıyor böyle. Orada güzel ulti. Ondan sonra 8 numara Train Damare. Bu çocuğun adını okuyamıyorum ama hani güzel karakter.
Ama hiçbir adı okuyamıyor.
Böyle bebek karakter.
Sıkıntı bunda. Sen
Bir şey diyeceğim.
7 numara Zeyara.
Zayara.
Yani Zehra, Zeyra işte yani. O da güzel. O böyle çiçek atıyor, böcek atıyor, tiken atıyor böyle.
Tiken.
Böyle yani yakıyor adamı, bir şey yapıyor. 6 numarada Kayle. Bu yani biraz değişik bir şey, hiç oynamamış
Mesela bunu Ankara şivesi kanka bu. Bu Ankara şivesi. Bu Kayle.
böyle değişiktir. Ama ya puan kazandırıyor zaten. 5 numara çok seviyoruz bunu. Janna. Böyle rüzgar
Oha, tek doğru okudu mu lan?
atıyor, uçuruyor böyle, üfürüyor, atıyor sağa atıyor, sola atıyor böyle. Değişik bir şey.
Kaldırıyor bak hatta.
4 numarayı çok seviyorum ben. Benim de yapıma çok uyan bir şey. WRW yani böyle mükemmel bir hero. Böyle valla kurban oldum, böyle bir zıplıyor adam sen böyle yiyor çok.
Kanka bu çok, Kanka bu bayağı dark ya.
ya.
Bu 7 yıl.
Bayağı kanka bayağı eski bu.
Çok eski bu ya. WRW.
Seçim senin bundan sonrası.
Hop hop hop.
Drop. Abi drop drop.
Drop diyor, bir geri alsana.
Hop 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 hey.
Çok ağır ne olur. Çok ağır.
Ne olur geçelim ne olur.
Sadece eğlenmemize bakalım emmoğlu.
Harbi drop.
Yes. Nefes bir şeyler veriyor.
Bence bizdeki daha sempatik kanka.
<laughs> Kanka bu yayını iş yerinde canlı izledim. Bu arada kovuluyordum aslında gülmekten.
Güzel. <laughs> Bizdeki daha sempatik olmuş.